Ben e, İzmir'de doğdum. E, babamın işinden dolayı oradalarmış bir dört beş sene kadar. Orada böyle bir beş yaşına kadar, altı yaşına kadar oradaymışız. Sonra ilkokula İstanbul'da geldim, başladım. Bebek'te Tevfik Fikret İlkokulu'na gittim. Çok severdim okulumu. Ortaokul hayatım var, işte Kadıköy Kilisesi'nden. Güzel yıllar onlarda. Daha sonra anne babanın böyle biraz boşanması etmesi zor yıllar. Arkasından Londra, bir, bir buçuk sene kadar orada biraz kaçış, lisan diye kaçış biraz anne baba didişmesinden. Bir buçuk sene kadar orada işte lisan eğitimi falan. Ee, arkasından Türkiye'ye döndüm. Çok erken yaşta çalışma hayatına başladım. Ondan sonra büyük bir kısmet diyelim. Kız kardeşim New York'taydı. Onu ziyarete gittim New York'a. Aslında on günlük bir gidiş bu. New York'ta daha sonradan evlendiğim eşimle tanıştım. Çok tesadüf. Bir caz kulübünde tanıştık. Ondan sonra biraz New York'ta görüştük. Arkasından ben İstanbul'a geri geldim. Ondan sonra Steve'in İstanbul maceraları başladı. Her ay e, İstanbul'da beni ziyaret ediyordu. O zamanlar cep telefonu yok. Merak ediyordu erkekler kadınları. Erkeklerin kadınları merak ettiği dönemler. E, telefona çıkmazsa nerede acaba diye merak edilen dönemlerde e, her bir üç haftada bir merak edip edip geliyordu. E, on iki ay kadar bu şekilde on iki ayda on iki defa e, beni ziyaret etti. Derken evlendik. Benim New York maceram başladı. yirmi sene kadar New York'ta yaşadım. Üniversiteye New York'ta gittim. E, psikoloji okudum. Sonra Lenox Hill diye onların önemli bir hastanesinde psikiyatride çalıştım iki sene kadar. E, ondan sonra hapishane kadınlarıyla bir çalışmalarım var. Yoga terapi adı altında biraz doğuyla batıyı karıştırıp özel bir çalışmalar yaptık. kırk yaşında Hashimoto oldum. Hashimoto denilen bir bağışıklık sistemi hastalığına yakalandım. E, kilo almaya başladım. Çok yorulmaya başladım. Böyle sinsi pis bir hastalık. Görünüşte bir şeyiniz yokmuş gibi kimse bulamıyor ne olduğunu. Fakat e, çok yorgunsunuz, yataktan kalkamıyorsunuz, e, durup dururken aynı şeyleri yiyip kilo alıyorsunuz. Ve ben bunun üstüne gerçekten çok merak ettim. Bende ne oluyor, ne yaptım, ne oluyor?
E, uyku kliniğinde kaldım bir süre çünkü uyku uyuyamıyordum. Uykularım çok bozuktu. E, kendime tekrar uyku uyumayı öğrettim. O arada e, eşim benim e, rock şarkıcısıydı. Gündüzleri şirketi vardı. Daha sonra rock müzik yazıyordu falan. Biz saat üçlere kadar falan uyumuyorduk. Sonra doktor dedi ki böyle olmayacak bu. Senin gerçekten on birde yatağa yatman gerekiyor falan. O aralar böyle biraz didiştik, biraz yorulduk falan e, derken ben boşandım. Onun üstüne gerçekten düzgün bir hayat yaşamaya başladım. Kendim kendimi iyileştirme ve kendimi e, yeniden e, revize etmeye başladım. kırk yaşındayım. Nerede ne hata yapıyorum da ben bütün sistemim alt üst oldu. Bağışıklık sistemim bana saldırıyor. Düşman yerine beni görüyor. Ne olmuş olabilir? Bir sürü doktorlara gittim geldim. Hiçbir cevap alamadım. Bir arkadaşım Donna Karan'ın asistanıydı. Eşini kanserden kaybetmişti ve kurtulabileceğini aslında bilseydim bütün bu bütünsel tıp olaylarını çok farklı yardım ederdim. Hastane köşelerinde sürünmezdik. Çok sevdiği eşini maalesef hastane köşelerinde bu şekilde kaybetmiş. Ve onun üstüne de kendisi Urban Zen Initiation diye yeni bir vakıf başlatıyor. Donna Karan'ın bu Urban Zen etkinliğinde inanılmaz insanlarla tanıştım. Demi Moore, Ashton Kutcher, Deepak Chopra, Richard Gere, Christy Turlington gibi ünlülerle on gün boyunca doktorlar, ünlüler böyle bir farkındalık yaratmaktı Donna Karan'ın amacı kendi evinde. Yoga yaptırtmak, raw food ilk defa orada yedim. Raw food'la beslendik her gün. Gluten yok, et ürünleri yok, süt yok. Sadece vegan, raw yemek onun o etkinliği süresince ben kendimi iyi hissetmeye başladım. Bütün gün yogalar yapıyorduk. Zaten ben uzun yıllar yoga dersleri almış ve vermiştim. Bunun üstüne ben on gün sonra bu etkinlik bitti. Onun arkasından Hippocrates Health Institute diye Amerika'nın, hatta dünyanın ilk üç bütünleyici tıp merkezinde sağlık ve beslenme üzerine başladım orada dersler almaya. Tamamen raw food'la tanışmama aslında hastalığım sebep oldu.
E, Donna Karan da bir vesile oldu. Aslında düşünüyorum da şimdi. Orada ben her gün yoga yaptım, bu yemekleri yedim. Çok iyi hissettim kendimi. Aslında şu anda yaptığım detokslarda e, bunu yapıyorum. Burada da insanlara yogalar, nefesler, e, kendilerini daha iyi hissedebilecekleri, güvende hissedebilecekleri bir ortam yaratıyorum. E, bunun daha fazlasında zaten e, üç buçuk ay Hippocrates Health Enstitüsü'nde, Amerika'da altmış beş yıllık bir e, gene e, enstitüde hem e, sağlık ve beslenme danışmanlığı okudum, hem de kendim de kanserli hastaların e, işte hepsinin arasında her gün yemekler sabah dokuz, akşam altı, haftanın altı günü e, inanılmaz insanlarla e, bu öğrendiklerimi orada e, tecrübe etmiş oldum.